Hepinize merhaba. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçına tepki veriyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün de 30 Ağustos Zafer Bayramı, herkesin bayramını kutluyorum.
Aynen, bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Bugün ayrıyeten Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'ndeki 8 tane rakip belli oldu. Grupları belli oldu.
Ben de gördüğünüz gibi güneş gözlüklüyüm, gripim arkadaşlar.
Aynen. Çok güneş vuruyor akşam olduğu için.
Böyle gözlerim şırıl şırıl su akıyor. O yüzden yaş akıyor, daha doğrusu su akıyor diyorum.
Aynen.
Sanki çeşme akıyordur sanki su akıyor diyorum.
Grip oldu arkadaşlar. Benden bulaştı. Skor tahminini hemen soralım.
Skor tahmini yapmayalım ya. Yapınca şey oluyor ya.
Ben Fenerbahçe 3-0 alır diyorum Alanyaspor karşısında ya da 3-1 diyeyim hatta.
3-0.
3-0 mı?
Aynen.
Anne şimdi sana Fenerbahçe'nin rakiplerini söylüyorum. Yener ya da yenemez de.
Tamam söyle.
Avrupa Ligi'nde. Slavia Prag, Manchester United.
Bunu yener. Bunu yenemez.
İnşallah yener ama tabii ki. Olimpik Lyon,
Bunu da yenemez.
AZ Alkmaar,
Bunu yener.
Union,
Yener.
Midtjylland diye bir takım.
Yener.
Danimarka herhalde.
Yener.
Atletik Bilbao ve Twente.
Berabere kalabilir. Onunla da berabere kalabilir.
Ama ben bir Galatasaraylı olarak şunu söyleyeyim. Beşiktaş bence bu sezona çok iyi başladı. Avrupa'da da çok iyi gitti. Dün de Beşiktaş 5 attı.
Ya Beşiktaş'ın maçını ben bir izleyemedim.
Aynen.
Çok heyecanlanıyorum ya.
Evde 5, arabada 15. Beşiktaş inanılmaz şov yaptı.
Ben bir Beşiktaşlı olarak arkadaşlar gururla izleyeceğim.
Aynen. İnşallah biz de Fatih Terim'i alırsak Jose Mourinho'ya karşı bir Fatih Terim mücadelesi inanılmaz iyi olacaktır.
Aynen.
Aha. Lan Dzeko. Bak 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 bak.
Fenerbahçe o kadar seri davranıyor ki.
Vallahi Fener çok fena geliyor ya.
Ne?
Bak şurada şurada bak, iyi izle. Ben dedim Dzeko attı da atamadı. Üstüne vurdu kalecinin Armut. Top kaybı geldi Fenerbahçe'den. Aha. Uy Serdar.
Vallahi tam gollüktü.
Alanyaspor ilk düzgün atağını yaptı.
Ummalık taş baş yarar.
Aha aha. Fener'in ön alan baskısı Fener'in bu maçta var ya inanılmaz ya. Vallahi bugün yük Ertuğrul'un omuzunda.
Aynen.
Değil mi? Kaleci Ertuğrul. Yani bence bu Alanyaspor'un kaçışı yok bu maçta. Ya bu maçta Alanyaspor ne yaparsa yapsın. Aha. Bak. Sen Maximin. Şov yapma oğlum. Vuracaksın. Dzeko.
Vuracaksan vur ya. Almışsın topu.
Ertuğrul. <laughs>
Sağa kıvırdın, sola kıvırdın.
Vallahi onlar ne yapıyorsun ya? Ceza alanı içinde var ya, bilmedi ne bacak hareketi yapsın ha.
Al direkt yolla gitsin ya.
Şovdur yaptı be. Bütün süreyi yedin ha. Ulan sen Maximin. Lan bir tane çalım at, vursana şurada hemen. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık nedeniyle benim telefonda yayın olduğu için annemin telefona geçtik.
Aynen.
Birazcık görüntü kötüleşmiş olabilir ama kusura bakmayın artık, ne diyeyim. Aha. Çok iyi geldi be.
Aha vallahi güzel geldi.
Atarsanız buradan atarsınız ha.
Ulan! Atamayan atarlar geliyor mu? Ve atamayana atarlar.
Hadi ya.
Dzeko verdi, Tadic attı. Dakika 42 Fenerbahçe hak ettiği golü attı. Şimdi doğru söyleyelim zaten başından beri.
Aynen aynen. Ben dedim bunu da atamazsa yuh diyecektim artık.
Aynen. Ama belliydi. Bence şu ana kadar 3-0 olmaması bile yani. Değil mi?
Mucize mi?
He, mucize zaten bence. Tam da Beşik'ten atmış.
Bacak arasından atmış.
Tam da Beşik'ten.
Aynen.
Tadic işi biliyor. Evet yetiştik. 47.30'da yetiştik ama. Bakalım Fener tek kale oyununa devam edebilecek mi? Alanyaspor çok iyi geldi bu sefer. Bakalım armut gibi çevire bir cacık olmaz.
Ne mi?
Hadi lan. Ulan şaşırtın be. Vurun lan bomboş lan. Lan oğlum vursana Serdar. Yalnız lan senin atacağın şutu be. Armutlar vuramadılar. Vallahi atacaklar ha. Alanya atacak ya. Baksana Armut Serdar'a. Of, Tadic'in pasa bak.
Yok.
Yalnız pası gördün mü Tadic'in?
Ha.
O nasıl bir pas attı iki kişinin arasından ya? Vallahi bugün Tadic şov var ha.
Tadic'in pası tam tadında. Çalacak ya.
Bak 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 bak. Oha oha.
Ne yapıyor bu ya?
Adam diziyle üstüne çıkmış, tepiniyor adam üstüne ya. Aha lan. Livakovic.
Hayır, orada elinde kaçırsaydı kale boştu. Kaleye o gidinceye kadar oradan biri gol atabilirdi, onu diyorum.
Aynen. Aynen öyle. Kaleci çıkıyor ya. Aha. Atamayan atarlar mı? İrfan'dan Dušan Tadic.
Ne kadar kolay bir gol oldu.
Bugün Tadic'in gecesi. Geçen maç Fred'in gecesiydi. Atamayan atarlar oluyor. 2-1 fark ettin mi?
Aynen aynen.
2'dir aynı olay oldu bak. Çok klas aşırttı be. Lan bu Tadic'in bu hareketleri var ya bak. Ya bu maçın bence başlığı bu var ya. Atamayanı atarlar. Her Alanya atak yaptığında bunlar atıyor. Tadic vuruyor bugün.
Ayakları çok iyi bunun.
Alanya'da en sevdiğin yeri sorayım.
Kleopatra plajı güzel, temiz.
Plajı güzel aynen. Bence en güzel deplasman Alanya deplasmanı. 3 mü geliyor? Alt taraf bomboş.
Hadi ya atılır.
3 geliyor galiba. Of!
Bu ne kadar kolay bir goldü ya.
Of! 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 İrfan Can asist, Dzeko, gol 3-0.
Aa, şova başladı Fenerbahçe.
Fener yine şova başladı bak.
Aynen.
5-0'ın üstüne bu haftada 3-0 yaptı ama duracak gibi görünmüyor.
Evet evet. Böyle giderse 5 olur herhalde.
Vallahi aynen öyle. Ben zaten o İrfan Can'dan anladım orada gol olacağını. Bir tek pas, Dzeko net bitiriş. Baksana bak şurada anladım ben. Tam adrese teslim pası yapıştırdı.
Aynen.
Dzeko da bitirdi zaten. En iyi bildiği işi yaptı yani daha doğrusu. En-Nesyri geliyor. Dzeko çıkar herhalde ya da başkası da çıkabilir. Vallahi Alanya'nın eli kolu bağlandı ya. O yüzden çok bir ümidim yok. En baştan da yoktu. Şu an zerre yok zaten yani.
Ya moral olarak zaten düştüler bayağı.
Aynen. Dediğim gibi bak. Dzeko çıkıyor, En-Nesyri geliyor.
Gerekeni yaptın Dzeko, çık sen boşver. Alanya Spor 3 değil 10 değişiklik yapsa Fener karşısında şu anda kar etmez. 4 mü geliyor? Vallahi 4 geldi.
Nasıl girmedi ya?
Çizgiden mi çıktı ya?
Aynen aynen.
Direkten mi çizgiden mi ya? Fener bu sefer 4 atacak ya. Gol.
Ne yapıyor ya?
Kim o? En-Nesyri mi? Ulan Armut seni ya. Armut'u gördün mü Armut'u?
Süper attı, süper.
Gerçekten bu En-Nesyri saf armut yani hem de. Yetişmemiş armut.
Kelek.
Ulan şunu atamayan futbolcu futbolcu mudur ya? Futbolcu mudur lo? Vallahi kelek kavun gibi aynı.
Lo sen nerenin futbolcususun?
Ya aslında ben 3-0 diyecektim de Alanya Sporlu izleyiciler vardır diye, tamam mı? Dedim ki 3-0 demeyeyim, 3-1 diyeyim. Aha! Vurun lan 3-1 olsun lan.
Son dakika golü.
Vurun lan. Oğlum armut musun ya? Hakem bitir maçı gidelim artık ya, yeter.
Son saniye bitti bitti zaten.
94.5 bitir artık. Fenerbahçe 3 tane vuruyor.
Evet.
Alanya'yı deviriyor.
Aynen arkadaşlar.
Yarın da bu arada Galatasaray'ın maçı var, Cimbom'un. Adana Demirspor'la inşallah onu da alırız valla. Yani moraller bozuk tabi, Şampiyonlar Ligi'nden elendik ama canımız sağ olsun, ne diyeyim yani. Ama inşallah Fatih Terim gelirse düzeleceğiz. Çünkü takımda bir sıkıntı yok.
Bakalım benim takımım ne yapacak?
Aynen.
Beşiktaş'ım ne yapacak?
Beşiktaş iyi gidiyor Avrupa'da. Avrupa'da ben de tabi Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buradan Fenerlilere de tebrik ederim Fenerlilere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, Fener'i tebrik ediyoruz.
5-0 3-0 iyi gidiyorlar bunlar da.
Tebrikler.
Aynen.
Alanyaspor'a da geçmiş olsun diliyoruz.
Alanyalılara da geçmiş olsun ama denize girerler. Denizi güzel. Plajı güzel. Alanya'nın da olsun.
Alanya'nın kendisi güzel.
Alanya kendi güzel bir yer aynen.
<laughs> Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.